Günlerden bir gün bir zengin bir, zengin bir anne ve çocuk varmış. Babaları vefat etmiş. Çocuk annesini çok severmiş ama bir gün paraları gitmiş. Soymuşlar onu. Çocuk artık annesini sevmez olmuş. Sevmediği için artık ona aldırış etmezmiş. Ama annesi onu hala çok severmiş. Sonra bir gün annesi çocuk için kendine vefa, vefa, vefat ettirmiş. Hikayeyi şimdi göreceksiniz. Ay anne çok zenginiz ama. Ay zengin olduğumuz için kendime böyle bir tane yuvarlak gözlük alsak olur mu? Bir tane ben çikolata alayım kendime. Evet evet o zaman hemen gitmeliyim. Şu telefonu da yenilesem iyi olacak. Abi kalsın ben de yine de. Şunu da şöyle hemen gidelim. Kızım senin derdin para, gözlük deme çikolata mı? Tabii ki de git al kızım. Sakın sakın ama ağlamazlık yapma, olur mu tatlım? Hadi hadi bay bay. Al şu paraları da. Hadi bakalım. Şu güzel şeyler alalım tamam mı? Gözlüğü de güzel seçelim. Kendine yakışan bir şey seç. Ben bir alışverişe çıkayım. Şimdi bunların parasını sayma zamanı. <laughs> Ben gidiyorum. Bay bay. Şurada paralarım vardı. Gideyim. <gasps> Paralar yok. Şuraya bakayım. Burada da yok. Ay kim hiçbir yerde yok. Soyunmuşuz. Kızım hemen haber versen iyi olacak. Alo kızım soyunduk. Maalesef para kalmadı. O parayı harcamadın değil mi? Anne olur mu? Tabii ki de harcadım kendime. Çok güzel şeyler aldım. Böyle mis mis oldum. Mis mis. Uf kızım ne yapacağız biz şimdi? Parasız kaldık. Sen de bütün parayı harcadın zaten. Ne parasız mı kaldık? Öf anne geliyorum eve dur. Of ne yapacağım ben şimdi? Kızım beni sevmeyecek artık. Zengin halimizde çok mutluydu. Nasıl soymuşlar öyle, hemen polise haber vermeliyim. Alo polis. Of açmıyor. Of, ne yapacağım ben şimdi? Ah, ay geldim anne geldim. Gözlüklerimi sorarsan çantayı kaldırdım. Güzel oldukları için kırılsın istemedim. Biz soyunma derdindeyiz. Sen hala gözlük derdindesin. Kızım paralarımız gitti. Ne yapacağız biz şimdi? <laughs> Anne ya, üf. Senin de bir bu parasızlığın kalmıştı. Ben odama gidiyorum. Üf. Ay şurayı içeyim bari. Burada oturabilirim, evet. Annemin gibi bir parasızlığı kalmıştı. Artık annemi hiç sevmiyorum. Çikolata vardı bende bir tane. Oturma odasına gideyim de yiyeyim şunu bir. Telefonumu da alayım. Allah'tan bunu altına almışım. Yeni telefon alamadım çünkü. Buna da yanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle oturma odasına gidelim. Ay çok rahat. Telefonu açıp oyun oynayabilirim. Sonra da birazcık cebimde soğumaz. Sonra da internete. Ay yok yok. Sonra ben e, Hatice Eslem Uçar kanalına bakayım. Hmm, güzelmiş. Her neyse şimdi biraz oyun oynayayım. Sonra Hatice Eslem Uçar kanalına bakayım. O çok güzel çekiyor. Hmm. Çok güzel. Şunları birazcık silelim. Evet sildim. Ve kazandım. Şimdi sıra bunlarda. Bu neymiş böyle ya? Üf. Anlamadım. Hmm, bunu... Hmm. Evet, şuradakini sildim ve kazandım. Hmm. Ay çok sıkıldım. Biraz Hatice Eslem Uçar kanalına mı baksam ki? Ay, reklam çıktı bakayım. Hmm. Kapanmış. Bir an kapandı sandım. Ay, başladı bu bir anda.
Şöyle. Şu şekilde. Hmm, olmaz olmaz, bu savaşamaz. Hmm, buna da bir yapayım da sonra bakarım. Merak ettim. Aman buymuş, yüzümdekilerini silmek çok kolay çıktı. Şuna bakayım bir de. Bakalım, evet bu şekildeymiş. Hmm. Şimdi şunu. Ay yanlış sildim. Şimdi ha buldum. Bu siliniyormuş. Ama diye düşünmüştüm de. Değilmiş. Bunu silirsem şu şekilde. Ay kafam karıştı. Tek bunu sileceğim. Bunda bir şey yok. Bunda silmiyor. Sadece şunları silsem. Ay. Oldu. Mükemmel oldu. Sadece bunu sildim. Geç bakalım. Ay biraz Hatice Eslem Uçar kanalına bakayım bari. Ay çok eğlenceli. Ay ev turu da mükemmelmiş. Neyse. Üf. Kızım biraz yardım eder misin? Şu ev toplamak da zormuş. Önceden hizmetçilere yaptırdık da. Yok yok olmayacak bu. Böyle. Çabuk yardım et bana. Çok yoruldum çok. Aman anne. Sana yardım edemem ben. Git hizmetçini çağır. Ben çikolata yiyeceğim. Fazla fazla çikolatalar yiyeceğim ben. İyi bari hasta olma olur mu çocuğum? Olmam olmam seni hiç merak etme, ben birazdan yiyeyim. Şurada bir tane daha varmış, onu da yiyeyim hemen. Hmm. Hmm, mükemmel. O da telefona bakayım. Hmm. Oy. Olsa bakayım da biraz zengin olalım.
Aman artık bu telefonun havası geçmiş. Anne, yeni telefon istiyorum. Ben bu hayattan hiç mutlu değilim. Ya bana yeni telefon alacaksın ya da seninle hiç konuşmayacağım. Ne diyorsun kızım öğren, ne bağırıyorsun öyle? Yeni telefon nereden bulayım ben sana? Şurada diyorum paramız kalmamış. Sen hala bana telefon alalım diyorsun ya. Paramı biriktiririm, alabilirsem alırım yavrum. Yine ben seni çok seviyorum tabii ki de. Tabii ben çok çalışacağım. Senin için para kazanacağım. Hiç merak etme sen. Şimdi pa- para kazanmaya gidiyorum. Şu başörtümü düzelteyim de öyle gideyim. Hmm. Ay şöyle. Hmm. Şunu da şöyle alalım. Evet. Şöyle de örtelim. Yorgun argın gideceğim artık işte, ne yapalım. Şöyle. Dur şöyle yapalım. Heh. Ben çalışmaya gidiyorum yavrum, güle güle. Merhabalar merhabalar. Ben sizle çalışabilir miyim para karşılığında? Benimle çalışmak mı? Neyse tamam. Şu minderleri topla. Tamam tamam toplarım. Çocuğum için her şeyi yaparım. Şimdi şuraları toplayayım. Ay. Minderlerin de dışarıda işi varsa. Neyse. Oy. İyice toplayayım şöyle. Şimdi eve gir, şuraları topla. Uf, daha dışarıdaki işim bitmedi. Neyse. Girelim bakalım eve. Uy, evde iğrençmiş ama neyse. Çaktırmayayım. Şuraları biraz toplayayım. Hmm. Bu neyse artık. Şunu şuraya koyayım. Uy, terlikler buldum. Çaktırmadan giyeyim, benim gibi yapayım. Benimmiş gibi davranayım. Evet evet. Şimdi daha da şurada da. Oy, terliğim çıktı. Şimdi bu neymiş? Onu bana versen. Al al al. Ha. Ay yine terliğim çıktı. Ay, ay yoruldum. Bu nasıl bir şeydir ya? Buraya çalışmaya geldiysen yorulacaksın hanımefendi. Tamam, yorulurum. Çocuğum için her şeyi yaparım ben. Şu kumbarayı da çalsam mı ki? Çocuğum için para almış olurum. Evet evet çalayım ben bu kumbarayı. Hmm.
Evet, şunları da şöyle toplayayım. Tamam yeter yeter, git sen evine. Geri kalanını da yarın toplarsın. Yarına zaten iyice dağılmış olur buralar. Yok yok, ben şimdiden toplayayım. Yarına kalmasın. Neden? Yarın gelmeyecek misiniz? İstediğiniz her gün gelinir. Geleceğim geleceğim ama yarına kalsın istemiyorum. Çok yorulurum, daha fazla yorulurum. Ben sizi yine yorarım, fazla fazla dağıtırım. Ben yarın gelmeyebilirim ama biraz halsizim var. Tamam, ben de öbür gün yaparım. Ama yarın öğlene doğru gelmezsen atılırsın. Akşama doğru gelirim ben. Ama siz saat beşte dağıtırsınız. Tamam sen çık hadi, ben yemek hazırlamaya gidiyorum şimdi. Tamam. Evet. Şu da para. Ay çok teşekkür ederim. Alayım. Şu cebime de sokayım. Bunu kızıma götüreyim. Bay bay. Kızım kızım ben sana ne aldım? Ne aldın anne, ne oldu? İnşallah paradır. Bak. Yani sadece kumbara mı verdiler sana? İç, içinde bir sürü para var kızım. Belki yine zengin oluruz. Of anne. Neyse ben bunları alayım. Tamam anneciğim, ben telefon alacağım bunlarla. Sen hiç merak etme. Hadi bay bay. Kırmızı zaman. Neyse ben kumbaranın hepsini veririm. Zaten pahalı oluyor. Evet gidelim. Hadi gidelim. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar efendim. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Evet. Neler isterdiniz bakalım. Şimdi ben size telefon almaya gelmişsinizdir büyük ihtimal. Bu yüzden şimdi ben size bir telefon göstereceğim. Nasıl? Bakın şurada kedi fotoğrafı yapıştırdık. Aynısı bende de var. Şuna bakar mısın? Hmm, bir bakayım şu telefona. Ama bunlar artık eskiden kalma. Ama bu çok yeni ve herkes bunu beğeniyor. Hmm, bakayım be. Bakalım içinde neler varmış. Hmm.
Bir tane selfie çekeyim, çekineyim de bırakayım. Bakayım bir. Ay burnum aktı. Neyse ben şöyle bir fotoğraf çekeyim. Hmm. Hmm. Evet çekti. Ama burnum aktı. Hadi ben temizleyip geleyim. Yok ben beğenmedim. Bunu bırakayım. Tamam bakayım neler yapmışım. Hmm. Hmm. Buraya fotoğraf çekilmişiz. Bu fotoğraf yoktu. Hmm. Ben çekinmedim bir kere, tamam mı? Ve bu telefonu alıyorum. Bana iftira attığın için de para vermiyorum. Hı. Duru duru duru. Paramı verin. Bye bye. Anne bak benim telefonuma. Aynısı yok muydu sen yavrum? Daha güzelini alsana. Bana bunu önerdiler anne. Bunlar zenginlere uygunmuş. Hala kamera ben. Şuraya saklayayım. Evet. Ben biraz telefonla gezineceğim. Bu arada seni sevmiyorum. Ben artık evden gidiyorum. Dur yavrum dur, biraz daha bekleseydin. Belki sana yardımcı olurum. Bana yardımcı olmak mı? Sen delirdin herhalde anne, anneciğim. Üf, ben bu kıza nasıl yardımcı olacağım? Nasıl? Ah karnım ağrıyor. Ah, ah karnım ağrıyor. Ah, ah bana bir şeyler oluyor. Ah. Ah. Kızım kızım iyi misin? Aa, ben seni hastaneye götüreceğim. Ay kızım ay. Ay kızım ay. Hemen seni hastaneye götürmeliyim. Ah kızım. Uyan yavrum uyan. Ah kızım. Uyan yavrum uyan. Yavrum yavrum. Lütfen uyan.
Maalesef çocuğunuza bir böbrek bulmamız gerekiyor. Ee, bulamazsak ölecek.
Tamam tamam. Benim çok güzel bir fikrim var. Duymuyor değil mi şu anda bizi?
Hayır.
Tamam o zaman kendi böbreğimi ona vermek istiyorum.
Tamam.
Ay, ne oluyor bana böyle? Doktor bey, annem nerede?
Anneniz e, sizin böbreğinizi verdi.
Ne? Kendi böbreğini bana mı verdi? Of, hepsi benim suçum. Annem bunu yapmamalıydı. <laughs> Annemin sözünü dinlemeliydim. Hepsi benim suçum. Peki şu an annem nerede?
Hı hı. Maalesef annem burada.
Ne? Anne, bizi bırakma. Anne. <laughs> Anne. Anneciğim. <laughs> Yani arkadaşlar, annelerimizin değerini bilmeliyiz. Hepimiz annemizi üzmeyelim. Hepimiz annemizin sözünü dinleyelim arkadaşlar. Annelerimiz bizim için çok önemlilerdir. Babalarımız da öyle. Anne ve babamızın sakın sözünden çıkmayalım arkadaşlar. Yoksa olacaklara katlanmak zorunda kalacaksınız. Sizi öpüyorum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer yorumlarım açıksa güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın.